Herkese merhabalar. Ben Starknet Türkiye'den Utku. Ee, Bugün yeni bir eğitim serisine başlıyoruz. Bildiğiniz üzere bir önceki serimiz Cairo yüz bir dersleriydi ve Cairo'nun aslında genel syntax'ini e, ve nasıl kod yazabileceğimizi öğrendik. Ee, Bugün ise e, aslında L bir ve L iki arası iletişimi göreceğiz. Yani layer'lar, katmanlar arası iletişimi nasıl sağlayabileceğimizi göreceğiz. Bu Ethereum'dan Starknet'e olabilir veya Starknet'ten Ethereum'a da olabilir. Tabii burada önemli olan başlamamız, başlamamız için gerekli olan kısım köprüler. Biraz e, köprü kavramından bahsetmek lazım. Ve genelde bildiğiniz üzere yani ben köprü dediğimde çoğu kişinin aklına şu geliyor. Varlık köprüsü. Yani tokenlarımı bir e, taraftan diğer tarafa geçirdiğim köprüler olarak aklımız geliyor. Mesela ne diyebiliriz? Ethereum'dan Polygon'a bir e, E T geç, Matic e, ya da geçiş oluyor. Herhangi bir token geçişi oluyor. Burada bir köprü kullanıyoruz. Biz buna asset köprüsü yani varlık köprüsü diyoruz. Ya da başka bir e, chain'e de olabilir. Atıyorum Ethereum'dan başka bir chain'e de geçebiliyorsunuz. Bunlara köprüler deniyor. Veya N F T geçişi olabiliyor. Ama gördüğünüz üzere bu kavramların hepsi asset'ler yani değerler, varlıklar üzerine kurulu. Biz e, Starknet'te daha farklı bir şeye basacağız aslında. İşte daha fazla köprü yapabilir miyiz? Permissions yani izin köprüleri, belli bir aksiyon için izin verebilirsiniz. Ya da computation. Bildiğiniz üzere Starknet çok daha ucuz ve çok daha hızlı ve bu yüzden böyle ağır işlemleri hesaplarını Starknet'te yapıp ondan sonra bu hesapların sonuçlarını yeniden Ethereum'a gönderebilirsiniz. Ve interaction işte atıyorum e, N F T mintlemek için e, yapılabilir. Bir sürü köprü çeşidi var. Peki bunlardan daha iyisini yapıp bu köprüleri azaltıp tek bir başlıkta toplayabiliriz. Biz bunlara data köprüleri diyoruz. Yani değer köprüyü, köprüleri yerine data köprüleri kullanıyoruz. Ve bu sayede aslında geliştiriciler kendi köprülerini yapabiliyor. Ve bu ders serisinde L bir ve L iki iletişim serisinde kendi köprümüzü yapıp varlıklarımızı aslında nasıl e, hareket ettirebileceğimizi ya da farklı şeyleri nasıl yapabileceğimizi göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.